Merhabalar. Şöyle bir etrafımıza baktığımızda beslenme alışkanlıklarımızda rafine karbonhidratların, liften yoksun gıdaların ne kadar yaygınlaştığını görüyoruz, değil mi? Market rafları dolu bunlarla.
Kesinlikle. Ve maalesef bu durumun kronik hastalıklarla ilişkisi de sık sık konuşuluyor.
Aynen öyle. İşte tam bu noktada hani fonksiyonel tıp gibi yaklaşımlar daha doğal, daha bütünsel beslenmeye bir dönüş çağrısı yapıyor sanki.
Bir arayış var, evet. İnsanlar daha saf, daha az işlenmiş alternatifler peşinde.
İşte bu arayışta öne çıkan ilginç bir seçenek var. Ezekiel ekmeği. İsmi bile bir farklılık vaat ediyor gibi, sıradan bir ekmekten daha fazlası olduğu söyleniyor.
Evet, oldukça popülerleşti son zamanlarda.
Bugünkü derinlemesine incelememizde de tam olarak bu konuya giriyoruz. Elimizdeki temel kaynak Ezekiel Ekmeği, Beslenme ve Filizlenme Bilgeliği başlıklı bir metin. Bize bu ekmeğin sırlarını anlatıyor.
Güzel bir kaynak.
Amacımız da şu, sizin için bu Ezekiel ekmeği nedir, neden farklıdır, ne gibi faydaları olabilir ve kimler dikkat etmeli, hepsini bir bir açığa çıkarmak. Hadi bakalım başlayalım bu besleyici yolculuğa.
Başlayalım.
O zaman ilk ve en temel soru. Ezekiel ekmeğini bildiğimiz hani o standart somun ekmeklerden ayıran şey ne? İlk dikkat çeken içinde beyaz un yok, işlenmiş un kullanılmıyor yani.
Bu en temel fark, evet.
Peki un yerine ne var içinde? Kaynağımız bayağı zengin bir liste veriyor.
Evet, ilginç bir karışım gerçekten.
Şöyle diyor, filizlenmiş buğday, filizlenmiş arpa, filizlenmiş darı. Bunlar tahıl kısmı ama bitmiyor.
Hı hı.
Filizlenmiş mercimek ve filizlenmiş soya fasulyesi de var. Yani baklagiller de işin içinde.
Evet, bu protein ve lif açısından önemli.
Hatta bir de filizlenmiş kılçıksız buğday, yani emmer buğdayı eklenmiş. Bu çeşitlilik vay canına dedirtiyor.
Kesinlikle öyle. Bu karışım sıradan bir ekmek formülünden çok farklı ve bu farklılık beslenme profiline doğrudan yansıyor.
Nasıl yani?
Şöyle düşünelim, bir sürü farklı tahıl ve baklagil bir arada. Bu ne demek? Doğal olarak çok daha fazla lif demek. Sindirim için harika.
Anladım. Lif konusu önemli.
Artı, tek bir tahıla göre çok daha geniş bir vitamin ve mineral yelpazesi sunuyor. Çeşitlilik burada zenginlik demek. Ve belki de en çarpıcı yanı, o mercimek ve soya fasulyesi sayesinde ciddi miktarda bitkisel protein içermesi. Bu da onu diğer ekmeklerden ayırıyor.
Protein de var yani bolca.
Aynen. Üstelik standart ekmeklerdeki gibi ilave şeker, koruyucu madde veya o bildiğimiz rafine unlar yok. İçeriği temiz. Bu profil onu beslenme açısından gerçekten farklı bir lige taşıyor.
Tamam, içerik zengin ve temiz anladım. Ama sanırım asıl olay sadece içindekiler değil, bir de o içindekilerin filizlenmiş olması. Burası çok ilginç geldi bana.
Kesinlikle, anahtar nokta orası.
Neden yani? Neden özellikle filizlenmiş olması bu kadar mühim? Normal olsa ne o fark ederdi? Bu filizlenme neyi değiştiriyor da ekmeği bu kadar özel yapıyor?
İşte burada işin içine biyo yararlanım diye bir kavram giriyor. Çok önemli bir kavram bu.
Biyo yararlanım. Ne demek o tam olarak?
Şöyle açıklayayım. Bir gıdanın içindeki besin ögelerinin, yani vitaminlerin, minerallerin, vücudunuz tarafından ne kadarının emilebildiği ve ne kadar etkili kullanılabildiği demek.
Aa, yani yediğimiz her şeyden tam olarak faydalanamıyoruz belki de.
Aynen öyle. Bir şeyin içinde demir olması yetmiyor. Vücudunuzun o demiri alıp kullanabilmesi lazım. İşte biyoyararlanım bu.
Peki fitik asit ne o zaman? Kaynakta ondan da bahsediyor.
Evet, fitik asit meselesi önemli. Birçok tahılın, tohumun, baklagilin kabuğunda doğal olarak bulunan bir bileşik bu. Aslında bitkinin kendini koruma mekanizması.
Koruma mekanizması mı? Nasıl?
Yani tohumun çimlenmesini engelliyor bir nevi, uygun koşullar oluşana kadar. Ama bizim için şöyle bir dezavantajı var. Kalsiyum, magnezyum, demir, çinko gibi çok değerli minerallere yapışıyor adeta.
Yapışıyor mu?
Evet, onlara bağlanıyor ve bağırsaklarımızdan emilmelerini engelliyor. Yani siz demir deposu bir şey yediğinizi sanıyorsunuz ama fitik asit yüzünden o demirin çoğunu alamıyorsunuz belki de. Bu yüzden ona bazen antibesin de denir.
Vay be, doğal bir engel yani içindeki besini almamıza. Peki filizlenme ne yapıyor bu fitik asite?
İşte filizlenmenin sihri burada başlıyor. Tohum uygun nem ve sıcaklığı bulunca uyanıyor ve filizlenmeye başlıyor ya.
Evet.
İşte o sırada içindeki uyuyan enzimler aktif hale geliyor. Bu enzimlerin görevi, bitkinin büyümesi için depolanan besinleri kullanılabilir hale getirmek. Bu süreçte birkaç müthiş şey oluyor.
Merak ettim şimdi. Nedir onlar?
Birincisi ve belki de en önemlisi, aktifleşen bu enzimler o bahsettiğimiz fitik asiti çatır çatır parçalıyorlar. Seviyesini ciddi oranda düşürüyorlar.
Ne kadar düşürüyor mesela?
Kaynaklar %80'lere varan azalmalardan bahsediyor. Bu inanılmaz bir oran.
Gerçekten mi? %80.
Evet, bu ne anlama geliyor? O değerli minerallerin demir, çinko, magnezyum, kalsiyum emilimi önündeki engel kalkıyor. Yani aynı miktarda tahıl yeseniz bile filizlenmiş halinden çok daha fazla mineral alıyorsunuz. Sanki kilitli bir hazine sandığının anahtarı bulunmuş gibi düşünün.
Harika bir şey bu. Mineralleri daha çok alıyoruz yani. Başka?
Artıyor. Filizlenme sırasında özellikle polifenol gibi güçlü antioksidan bileşiklerin miktarı ve etkinliği yükseliyor.
Bunlar vücudumuzdaki hücre hasarıyla savaşan kahramanlar gibi.
Antioksidanlar, onlar da önemli tabii.
Kesinlikle. Vücudun savunma mekanizmasını güçlendiriyor, yaşlanmayı yavaşlatıyor, iltihaplanmayı azaltıyor. Yani filizlenme ekmeğin antioksidan gücünü de artırıyor.
Üçüncü bir şey var mıydı?
Var var. Protein yapısı da değişiyor. Filizlenme proteinlerin kalitesini artırabiliyor. Hatta bazı çalışmalara göre toplam protein miktarını %10'a kadar yükseltebiliyor.
%10 daha fazla protein.
Evet ve daha da önemlisi bu proteinlerin sindirilebilirliğini artırıyor. Vücut bu proteini daha kolay parçalayıp kullanabiliyor. Özellikle bitkisel proteinler için bu büyük avantaj.
Sindirimi kolaylaşıyor yani.
Aynen. Son olarak da karbonhidratlar var. Filizlenme, o uzun zincirli, sindirimi zor nişastaları daha basit şekerlere ayırmaya başlıyor. Bu da hem genel sindirimi rahatlatıyor hem de kan şekeri üzerindeki etkiyi biraz daha yumuşatıyor.
Yani bir nevi ön sindirim gibi mi?
Çok güzel bir benzetme, aynen öyle. Filizlenme, bu ekmeği hem daha besleyici hem de sindirimi daha kolay hale getiren doğal bir ön sindirim işlemi gibi çalışıyor. Özellikle sindirime hassas olanlar için büyük fark yaratabilir bu durum.
Vay canına, bu filizlenme olayı hakikaten başlı başına bir teknoloji gibiymiş. Doğal bir biyoteknoloji resmen. Sadece içindekiler değil, onlara yapılan bu işlem her şeyi değiştiriyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Tüm besin profilini ve vücuttaki etkisini değiştiriyor.
Peki bu kadar farklı tahıl, baklagil falan tadı nasıl oluyor? Dokusu falan çok mu farklı normal ekmekten?
Tat ve doku, evet, kesinlikle farklı. Hani o bildiğimiz pamuk gibi beyaz ekmekten çok farklı.
Nasıl mesela?
Daha yoğun bir yapısı var, biraz daha nemli, hafif tatlımsı bir lezzeti oluyor filizlenmiş tahılların. İçindeki o çeşitlilik de kendine has bir aroma katıyor tabii. Daha tok tutan, daha doyurucu bir ekmek bu.
Yoğun ve doyurucu yani.
Evet, bazıları bu yoğun tadı ve dokuyu çok seviyor, bazıları içinse biraz alışmak gerekebiliyor. Ama besinsel faydalarını düşününce bu farklılığa değer diyen çok kişi var. Özetle, filizlenme bu ekmeği besin açısından daha zengin, anti-inflamatuar potansiyeli daha yüksek ve sindirimi daha kolay bir hale getiriyor.
Anladım. Peki bu kağıt üzerindeki etkileyici özellikler, hani biyoyararlanım arttı, antioksidanlar çoğaldı falan, bunlar pratikte bizim sağlığımıza nasıl yansıyor? Yani Ezekiel ekmeği yiyince vücutta ne gibi elle tutulur faydalar bekleyebiliriz? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Kaynak metin bu besinsel avantajların birkaç önemli sağlık faydasına dönüşebileceğini söylüyor. İlk olarak sindirim sağlığı var.
Evet, liften bahsetmiştiniz.
Aynen, o yüksek lif içeriği sayesinde bağırsak hareketleri düzenleniyor, kabızlık gibi sorunların önlenmesine yardımcı oluyor.
Aynı zamanda bu lifler bağırsaklarımızdaki iyi bakteriler için besin, yani probiyotik görevi görüyor. Bağırsak florasını destekliyor.
Bağırsak sağlığı için iyi yani.
Hatta kaynak özellikle irritable bağırsak sendromu, IBS gibi durumlarda bazı kişilerde Ezekiel gibi daha az işlenmiş, lifli ve sindirimi kolaylaştırılmış gıdaların semptomları hafifletebileceğine dair gözlemler olduğunu belirtiyor. Tabii IBS kişiye özel bir durum ama potansiyel bir fayda olarak not düşülmüş.
Anladım. İkinci olarak ne var?
İkinci önemli fayda kan şekeri yönetimi. Bu çok kritik.
Evet, glisemik indeksi düşüktü sanırım.
Aynen öyle. Şimdi beyaz ekmek gibi rafine karbonhidratlar kan şekerini birden fırlatır, değil mi? Hızla sindirilir ve şekere dönüşür.
Evet, sonra da ani düşüşler yaşanır.
İşte Ezekiel ekmeğinde durum farklı. Hem lif içeriği yüksek hem de filizlenme karbonhidrat yapısını değiştirdiği için glisemik indeksi daha düşük. Yani kan şekerini daha yavaş ve dengeli yükseltiyor.
Bu ne sağlıyor peki?
Kan şekerinde ani dalgalanmalar olmuyor, daha uzun süre tok hissediyorsunuz, enerji seviyeniz daha stabil kalıyor. Uzun vadede de kan şekeri kontrolünü iyileştirmeye yardımcı olabilir. Özellikle insülin direnci veya diyabet riski taşıyanlar için bu çok değerli bir özellik.
Bu kan şekeri meselesi gerçekten önemliymiş. Başka faydalar var mı peki?
Üçüncü olarak bitkisel protein kaynağı olması öne çıkıyor. İçindeki o filizlenmiş mercimek ve soya fasulyesi tahıllarla birleşince gayet dengeli bir amino asit profili oluşturuyor. Süt ürünü veya yumurta tüketmeyen veganlar, vejetaryenler için çok değerli bir alternatif. Bir dilim ekmekle hem tahıl hem baklagil proteini almak pratik bir çözüm.
Mantıklı. Dördüncü bir nokta var mıydı?
Son olarak antioksidan kapasitesine tekrar değinelim. Filizlenmeyle artan o polifenoller ve diğer antioksidanlar vücuttaki serbest radikallerle savaşıyor demiştik.
Evet, hücre hasarını önlüyorlar da.
Aynen. Bu da yaşlanmayı yavaşlatmaya, kronik hastalık riskini azaltmaya yardımcı oluyor. Ayrıca bu bileşiklerin antiinflamatuar yani iltihap önleyici etkileri de var. Vücuttaki kronik iltihaplanmanın pek çok sağlık sorunuyla bağlantılı olduğu düşünülürse bu da önemli bir katkı. Ezekiel ekmeği bu açıdan da destekleyici olabilir.
Kulağa gerçekten çok yönlü bir ekmek gibi geliyor. Sindirim, kan şekeri, protein, antioksidanlar bayağı iyiymiş. Ama bilirsiniz, her güzelin bir kusuru vardır derler ya da her gıda herkes için uygun olmayabilir.
Çok doğru bir nokta. Her gıda gibi Ezekiel ekmeği de herkese göre değil.
Kimler dikkat etmeli veya ne gibi dezavantajları olabilir?
Evet, burası önemli.
Ezekiel ekmeği ne kadar besleyici olsa da bazı durumlar var ki dikkatli olmak şart. Birkaç kritik nokta var akılda tutulması gereken.
Nedir onlar?
En başta ve en önemlisi, gluten. Bunu çok net söylemek lazım.
Ha evet, buğday ve arpa vardı içinde.
Aynı, filizlenmiş buğday ve arpa içerdiği için gluten barındırıyor. Dolayısıyla çölyak hastalığı olanlar için kesinlikle ama kesinlikle uygun değil.
Tamam, bu net.
Aynı şekilde çölyak dışı gluten hassasiyeti yaşayan, yani gluten yediğinde rahatsız olan kişilerin de uzak durması gerekiyor. Filizlenme işlemi gluteni yok etmiyor, bu çok önemli.
Anlaşıldı. Gluten hassasiyeti olanlar ve çölyaklar için uygun değil. Başka?
İkinci önemli nokta kan şekeri yönetimi gereken durumlar. Hani dedik ya, glisemik indeksi daha düşük, bu iyi bir şey.
Evet, avantajlı.
Ama bu kan şekerini hiç yükseltmediği anlamına gelmiyor. Sonuçta karbonhidrat içeriyor. Dolayısıyla tip 2 diyabeti olanlar, insülin direnci yaşayanlar, prediyabet durumundakiler porsiyon kontrolüne çok dikkat etmeliler.
Onlar ne yapmalı?
Bir dilim yemekle üç dilim yemek arasında dağlar kadar fark var karbonhidrat ve kan şekeri etkisi açısından. Mutlaka doktorlarına veya diyetisyenlerine danışarak kendi durumlarına göre porsiyon ayarlaması yapmalılar. Sağlıklı diye düşünerek kontrolsüzce yemek kan şekeri dengesini alt üst edebilir.
Porsiyon kontrolü kilit. Yani diyabetliler için üçüncü bir grup var mı?
Üçüncü olarak da kilo yönetimi hedefleyenler, Ezekiel ekmeği lifli ve besleyici olduğu için tok tutabilir, bu kilo kontrolüne yardımcı olabilir gibi görünse de ama kalorisi de var.
Ama
Öyle sıfır kalorili bir şey değil. Hatta porsiyon başına kalorisi standart ekmeklere yakın, bazen biraz daha fazla bile olabilir. O yüzden kilo vermek veya kilosunu korumak isteyenlerin de porsiyon miktarına dikkat etmesi şart. Günlük toplam kalori hesabı için de bu ekmeği de hesaba katmak lazım. Sağlıklı olması sınırsız yenilebileceği anlamına gelmiyor.
anladım. Yani özetle etiketine bakıp hemen atlamamak lazım. Kendi sağlık durumumuz, özellikle gluten hassasiyetimiz, kan şekeri durumumuz ve genel beslenme hedeflerimiz neyse ona göre karar vermek en doğrusu. Ve her zaman ölçülü olmak, porsiyonu abartmamak gerekiyor. Ezekiel ekmeği için de bu geçerli.
Kesinlikle. Bilinçli tüketim şart.
Peki, o zaman tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlayalım. Ezekiel ekmeği üzerine yaptığımız bu detaylı sohbetten sizin için çıkarılacak ana mesajlar ne olmalı? Benim aklımda kalanlar şunlar. Bu ekmek bildiğimiz ekmeklerden farklı. İçinde işlenmiş un, ilave şeker yok. Onun yerine filizlenmiş tahıllar ve baklagillerden oluşan zengin bir karışım var.
Aynen öyle. Ve işin sırrı o filizlenme sürecinde.
Bu süreç adeta bir sihirli değnek gibi dokunuyor içeriye. Normalde emilimi zor olan minerallerin demir, çinko, magnezyum gibi vücut tarafından kullanılabilirliğini yani biyoyararlanımını artırıyor.
Evet, o fitik asit meselesi.
Aynen. Proteinlerin kalitesini ve sindirilebilirliğini iyileştiriyor, karbonhidratların sindirimini kolaylaştırıyor ve antioksidan gücünü artırıyor.
Peki faydaları neydi?
Potansiyel olarak sindirim sağlığına destek oluyor, kan şekerini daha dengeli tutmaya yardımcı oluyor ve özellikle bitkisel beslenenler için iyi bir protein kaynağı sunuyor.
Ama dikkat edilmesi gerekenler de vardı.
Kesinlikle. Tekrar altını çizelim. Gluten içerdiği için çölyak hastaları ve gluten hassasiyeti olanlar için uygun değil. Karbonhidrat içeriği nedeniyle diyabetikler ve kilo yönetimine dikkat edenler için de porsiyon kontrolü çok önemli. Bilinçli ve ölçülü tüketildiğinde dengeli bir diyetin besleyici bir parçası olabilir.
Çok net oldu şimdi.
Bu Ezekiel ekmeği örneği aslında bize çok ilginç bir şey gösteriyor. Filizlendirme gibi basit bir işlemin bir gıdanın besin değerini ve vücudumuzdaki etkisini ne kadar kökten değiştirebileceğini görüyoruz.
Evet, hakikaten şaşırtıcı.
Bu da ister istemez aklıma şu soruyu getiriyor. Acaba sadece tahıllarda, baklagillerde değil de hani ay çekirdeği, kabak çekirdeği gibi çok tükettiğimiz tohumlarda ya da badem, ceviz gibi yemişlerde de filizlendirme yapsak, benzer besinsel faydalar elde edebilir miyiz?
İlginç bir soru. Olabilir mi acaba?
Mesela o yemişlerdeki mineral emilimini arttırabilir miyiz veya sindirimlerini kolaylaştırabilir miyiz? Daha da genel düşünürsek belki de soframıza gelen gıdaların hangi işlemlerden geçtiğini, rafinasyon, pişirme, fermantasyon, işte bu filizlendirme gibi ve bu işlemlerin onların besin değerine nasıl etkilediğini daha fazla sorgulamamız gerekiyor.
Yani ne yediğimiz kadar o yediğimiz şeyin bize nasıl geldiği de önemli diyorsunuz.
Aynen öyle. Bu farkındalık günlük yiyecek seçimlerimizi daha bilinçli yapmamıza nasıl yardımcı olabilir? İşte bu belki de üzerine biraz daha kafa yorabileceğiniz, hatta mutfağınızda küçük denemelerle keşfedebileceğiniz enteresan bir alan olabilir. Ne dersiniz?